Herkese merhabalar. Bu videomuzda baş parmağın metakarpofalangeal ve interfalangeal eklemlerine fleksiyon hareketini yaptıran kaslarımızın manuel kas testini yapacağız. Burada hastamızın elinin dorsal yüzü masaya gelecek şekilde hastamızı oturttuk. Burada ben hastamın birinci metakarpal kemiğini, elini ve el bileğini stabilize edeceğim. Şimdi hastamın öncelikle parmağını ekstansiyona alıyorum, baş parmağını. Şimdi hastamdan baş parmağını fleksiyona getirmesini istiyorum. Hastam burada hareketi yapabildiğine göre ben burada hastama en az 3 değerini vereceğim. Şimdi flexor pollicis brevis kası için proksimal falanksının palmer yüzünden hastamın hareketini bozmaya yönelik direnç uyguluyorum. Hastamın hareketini bozamadığım için ben burada 5 değerini verebilirim. Şimdi de flexor pollicis longus kası için ise distal falanksının palmer yüzünden direnç uygulayacağım. Ekstansiyon yönünde. Hastam hareketini bozmamasını istiyorum. Ben burada hastamın iç hareketini bozamadığım için buna da 5 değerini verebilirim. Eğer ki hastamız 3-4-5 pozisyonunda hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızı 2 pozisyonda alacaktık. Burada 3-4-5 pozisyonuyla aynı şekilde aslında pozisyondaki hastamızı. Burada yine ben hastamın elini, birinci metakarpal kemiğini, elini ve el bileğini stabilize ediyorum. Ve hastamdan hareketi yarıya kadar yapabilirse hastam, burada hastama ben iki değerini vereceğim. Önce ekstansiyonu aldım baş parmağını. Şimdi fleksiyona getirmesini istiyorum. Hastam hareketi açığa çıkarabildiği için ben burada hastama 2 değerini verebilirim. Hastamız eğer ki iki pozisyonda hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızın 1 ve 0 değerlerine karar verecektik. Burada hastamızın elinin dorsal yüzü yine masa üzerine destekli. Hastamın kasının kontraksiyonuna bakacağım burada. Öncelikle flexor pollicis longus'un tendonuna bakarken baş parmağının proksimal falanksının palmer yüzünden palpe edeceğim. Burada hastamın beni yenmeden hareket açığa çıkarmasını istiyorum. Ben burada hastamın kasının kontraksiyonunu hissettiğim için hastama 1 değerini verebiliyorum. Hiçbir şekilde kontraksiyon hissetmemiş olsaydım hastama 0 değerini verecektim. Şimdi de flexor pollicis brevis kasımızın tendonunu palpe edelim. Burada da hastamızın birinci metakarpal kemiğinin palmer yüzünden abductor pollicis brevis kasının medialinden palpe ederek buradan hastamdan kontraksiyon isteyeceğim. Yani şuradan hastamdan şimdi beni yenmeyecek derecede bir kontraksiyon istiyorum. Burada hastamın kasını palpe ettiğim zaman kontraksiyon hissettiğim için hastama 1 değerini verebiliyorum. Ancak hiçbir şekilde kontraksiyon hissedememiş olsaydım hastama 0 değerini verecektim.